Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? İyisinizdir inşallah. Evet, rengarenk ipleri görüyorsunuz. Bugün sizlerle beraber güzel bir oya modeli yapacağız. Rengarenk, insanın bu kış gününde içini açacak bir model arkadaşlar. Hemen modelimi şöyle göstereyim size. Birçoğumuzun görmüş olduğu bir model yine. Sadece yapımı biraz farklı bunun. Ee, bir püf noktası var. Onu paylaşmak istedim sizlerle. Onu deneyelim, yapalım beraber. Bu modelimizi isterseniz çiçekli yazmalarınızda, isterseniz de benim yapmış olduğum gibi tek renk yazmalarınızda kullanabilir. E, isteğe göre de renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Bu kısa bilgiyi de verdikten sonra hemen modelimizi yapımına geçelim. Şöyle bir geriye alalım iplerimi, makasımı. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimin taban kısmına başlamadan önce buraya ben dört tane boş zürafa yapıyorum. Zürafam olmadı. Geri söküyorum. Bu şekilde dört tane boş zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane zürafamı bırakıyorum ve buraya ikinci zürafama şöyle bir zemin oluşturuyorum. Geriye geldim hemen. Şu şekilde. İçerisine bir tane sıfır batıyorum ve buraya küçük bir pırpırla yaprağımıza başlıyoruz. Pırpırımın tepesine geldim. Aşağıya iniyorum. Bir tık bol bir ip bırakıyorum. Sinek kanadı gibi ilk iki sıramız. Tekrar yukarıya çıktım ve tekrar yine bir tık bol ip bırakarak aşağıya iniyorum. Tekrar pırpırımın tepesine geldim. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar pırpırımın tepesine çıktım ve yine aşağıya iniyorum.
iki, dört ve beşinci kez tepeye çıkıyorum ve son kez aşağıya indim. Elinizde tutun. Boyutunu ayarladıktan sonra ipinizi asın, sıkışsın. Bu şekilde beşli bir yaprak yaptıktan sonra buraya dört tane küçük pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, bir tane daha ve dört. Şu şekilde dört tane yaprak, pardon, pırpır yaptıktan sonra hemen alttaki zürafama iniyorum ve buraya da yine beş tane boş zürafa yapıyorum. Ve beş. Daha sonra da ara modelimizi yapabiliriz. Ben bu şekilde fil dişi olaraktan ara modeli koydum. üç tane aralıklarla koydum ben bunu. Siz dilerseniz, eğer bu çok sıkı olmuş, sıkı olmuş derseniz arasını beş ya da yedi tane de koyabilir. Biraz daha arasını açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi ben farklı bir rengimi takıyorum. Hemen farklı iğnemi aldım. Şuradaki ilk baştaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Eğer sizin ucunda çıkıntı bir ipiniz kaldıysa onu kesin arkadaşlar. Aynı pırpır içerisine küçük bir pırpırla başlangıç yapıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra yan taraftaki pırpırıma küçük zürafa yaparak geçiyorum. Tekrar yan taraftaki pırpırıma küçük bir zürafa yaparak geçiyorum. Yine yan taraftaki son pırpırıma da küçük bir zürafa yaparak geçiyorum. Çok minik sık zürafalar yapmayın. Yoksa dar olur. İnce bir şey olur. O da hoş gözükmez arkadaşlar. Bu şekilde üç tane burada zürafanız olması gerekiyor. Şimdi bu noktada oyamı ters çeviriyorum. Ee, burada öğrenmeniz gereken, anlatmak istediğim püf noktası arkadaşlar. Normalde döndüğümüz zaman buraya batarız ama şu an buraya değil, şu alttaki pırpırımıza batıyoruz.
Alttaki pırpırıma batıp buraya da başta yapmış olduğum pırpırla aynı boyda küçük bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra buradaki zürafama da yine sıfır bir zürafa değil, şu şekilde küçük bir zürafa yapıyorum. Hemen yan taraftaki zürafama geldim ve diğer yandaki zürafaya. Tekrar oyamı çeviriyorum. Şimdi burada da şu son zürafama değil, bir alttaki zürafama batıyorum ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi yan taraftaki zürafama, buradaki zürafa sayımı hep üç olarak koruyorum. Asla artırma yapmıyorum ya da eksiltme yapmıyorum arkadaşlar. Yine küçük bir pırpır, baştaki zürafama küçük bir zürafa yaptım. Yan tarafa geçiyorum. Minik bir zürafa ve sondaki zürafama yine küçük bir zürafa yaptım. Hemen çeviriyorum. Tekrar ediyorum. Sondaki yapmış olduğum zürafama değil, bir altındaki zürafama batıyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Bu modelde en çok karıştırılan kısım bence o arkadaşlar. Hani ondan sonra niye benimki eksiliyor ya da niye olmadı diye e, kafaların karıştığı püf noktası orası. Ona dikkat edin arkadaşlar. Hemen çevirdim yine. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramazoz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir modeli de hemen yapamadım, olmadım diye, olmadı diye pes etmeyin arkadaşlar. Birkaç denemeden sonra eliniz oturur ve o modeli birkaç denemeden sonra daha güzel yaparsınız. Özellikle yeni başlayan, e, iğne oyasını yeni öğrenen arkadaşlar için. Ve artık son zürafalarımızı gidiyoruz.
Bakın, e, pırpırlarımı düzelteyim. Buradaki pırpır sayım dört oldu. bir, iki, üç, dört. Burada üç tane. O yüzden çeviriyorum. Alttaki zürafama batıyorum. Buraya da yine bir tane pırpırımı yaptım. Burayı da dört tane pırpıra eşitledikten sonra ipimi burada kesiyorum. Evet, şu şekilde bir e, oyamız oluyor. Şimdi tekrar ben krem rengimle hemen ipimi alayım. Burada üç tane zürafamız var zaten. Ortadaki zürafama ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ve buraya üç tane küçük pırpırlar yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde üç tane pırpırımı yapıyorum ve bunu da burada kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimiz oluyor. Şimdi hep beraber modelin bitmişine bakalım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve sizler de benimle beraber bu şık güzel modelimizi denersiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.